Öğretmenlerim tekrar merhabalar. Şimdi sizlerle güvenirliğin artık temel kavramlarına gelelim. Nedir duyarlılık? Diğer bir ismiyle hassaslık, objektiflik, tutarlılık ve kararlılık. Gelin önce bir duyarlılıkla başlayalım. Ne demektir duyarlılık? Birimler arası mesafenin birimler arası mesafenin küçük olmasıdır. Birimler arası mesafenin küçük olmasına öğretmenlerin biz duyarlılık diyormuşuz. Peki bir yerde o zaman birimler arası mesafe küçülürse öğretmenlerim duyarlılık ne olur? Hassaslık artar. Peki bir yerde duyarlılık artarsa da öğretmenlerim güvenirlik artacaktır diyoruz. Hemen şöyle alıyoruz dikdörtgen içerisine. Demek ki biz bir yerde duyarlılığı, hassaslığı arttırabilmemiz için öğretmenlerim özür dilerim, bir yerde güvenini arttırabilmemiz için birimler arası mesafeyi ne yapıyormuşuz? Küçültüyormuşuz. Peki arkadaşlar gelin ne demek istediğimi daha açık bir hale getirelim. İki, iki şekilde bir uzunluk ölçelim. Bir yerin uzunluğunu, bu ne olabilir? İki şehir arasındaki bir mesafe olabilir. Kilometre ile de ölçebiliriz. Metre ile de ölçebiliriz. Peki hangisiyle ölçmek daha kullanışlı? Kilometre ile. Ha, peki öğretmenlerim hatırlar mısınız, hatırlar mısınız? Ben size demiştim ki hata minimum ne kadar diye sorduğumda kullanılan birimin yarısı demiştik. O zaman bir kilometredeki hata oranı ne kadar olur? beş yüz metre olur. Metredeki hata oranı ne kadar olur? Yarım metre, yani öğretmenlerim elli santimetre olacaktır. O zaman tekrar soruyorum. Uzunluğu kilometre ile ölçersek hata oranı beş yüz metre, metre ile ölçersek elli santim olur. Peki hangisinde hata oranı daha az? Ha, elli santimde. Hata oranı daha azsa öğretmenlerim güvenirli, güvenirlik ne olur? Artar diyoruz. Demek ki kilometre yerine aslında biz metreyle ölçersek birimler arası mesafeyi ne yapıyoruz? Küçültüyoruz. Yani kilometre yerine metreyle ölçüm yaparsak duyarlılık ne olur? Artar. Peki duyarlılığın arttığı yerde bakın ne oluyor? Hata azalıyor. Hata azaldığı için bu yüzden güvenirlik artar diyoruz. Yani şöyle bir uzunlukla ölçmektense daha dar olan bir uzunlukla ölçerseniz kullanılan öğretmenlerin ne olur? Hatayı da azaltacağınız için bu yüzden güvenirlik artar diyoruz.
Demek ki öğretmenlerim size geldik. Duyarlılığın neden güvenirliği arttığının ispatını burada verdik. Şimdi biz karayollarında çalışmıyoruz. Bize tutup da kilometre metreyi sormaz. ÖSYM'nin özellikle duyarlılıkla ilgili soracağı soru şu. Arkadaşlar öğretmenin öğretmenin iki yerine yirmi soru sorması. Öğretmenin iki yerine yirmi soru sorması. Öğretmen iki soru sorarsa bir sorunun puan değeri ne olur? elli puan olur. yirmi soru sorarsa bir sorunun puan değeri ne olur? beş puan olur. O zaman öğretmenlerim bana yardımcı olur musunuz? Soru sayısı artarsa elli yerine, o zaman iki soru sorduğumuzda elli puan geliyor ya bir birime. yirmi soru sorduğumuzda bir birime kaç puan geliyor? beş puan. O zaman soru sayısının artması duyarlılığı ne olur? Arttırır. O zaman soru sayısıyla duyarlılık arasında her zaman ama her zaman doğru orantı vardır öğretmenim. O zaman şimdi size soruyorum. İki soru sorduğunda bir sorunun puan değeri ne oldu? elli. yirmi soru sorarsak bir sorunun puan değeri ne oldu? beş. elli soru sorarsa bir sorunun puan değeri ne olur? iki. yüz soru sorarsa bir sorunun puan değeri ne olur? bir. Demek ki soru sayısının artması birimler arası mesafeyi küçültüyor, duyarlılığı arttırıyor. Bu yüzden de güvenlik artar öğretmenim. Unutmayın, soru sayısıyla duyarlılık arasında her zaman ama her zaman doğru orantı var iken o zaman sana soruyorum. Şimdi öğretmenlerim, az sınavda, bir sınavda az soru sormak mı daha duyarlıymış, çok soru mu? Harika. Peki soru sayısı arttığında azalan tek şey kim demiştik önceki videolarımızda? Soru sayısı arttığında azalan tek şey ise kullanışlıktır. Bunu unutmayalım öğretmenlerim. Şimdi o zaman gelin bakalım. Benim bazı öğretmenlerim diyor ki, hocam soru sayısıyla duyarlılık arasında her zaman doğru orantı var dedin. Güzel. Peki soru sayısıyla güvenirlik arasında her zaman doğru orantı mı var diye sorulursa cevabın hayır. Her zaman doğru orantı olmaz. Aralarında çan eğrisi vardır. Çan eğrisi. Ha, bunun anlamı ne midir? Soru sayısı bir noktaya kadar arttığında güvenirlik artıyor. Bir noktadan sonra düşüyor. Niye mi? Niyesi şöyle. Az soru sorarsanız duyarlılık düşük olacağı için güvenirlik düşer. Tamam. Ama çok soru sorarsanız Tesadüfi hatayı ortaya çıkaracağı için de güvenilirlik düşer. Ha, neden mi? Gel sana şöyle söyleyeyim. Eğitim bilimlerinin seksen sorudan oluşuyor. seksen yerine öğretmenlerim on sorudan oluşsaydı, o zaman ölçme ve değerlendirmeden on iki yerine bir soru falan gelirdi. Düşünsene, ölçmede bir soruyu yanlışlıkla hata yapsan gitti, bütün emekler çöpe gitti. Bak demek ki az soru sorunca güvenilirlik olmuyor. Peki eğitim bilimleri sınav soruları seksen soru yerine beş yüz sorudan oluşsaydı ne olurdu? Neler dediğini duyuyorum. Çok ayıp. Peki öğretmenlerim o zaman ne olurdu biliyor musunuz? İnsan yüzüncü ya da yüz ellinci sorudan sonra yorgunluğu artmaz mı? Dikkatsizliği artmaz mı? İstemeden, farkında olmadan hataları arttıracağı için bu yüzden güvenilirlik ne olur? Düşer diyoruz. Demek ki az soru sormak da güvenilirliği düşürüyor. Çok soru sormak da güvenilirliği düşürüyor. Gerektiği kadar soru sormak gerekir. O zaman soru sayısıyla duyarlılık arasında her zaman doğru orantı vardır. Soru sayısı bir noktaya kadar güvenilirliği arttırır, bir noktadan sonra düşürür diyoruz öğretmenlerim. Şimdi duyarlılığı gördüğünüz gibi bütün ayrıntılarını verdik. Şimdi ikinci başlığımıza geçelim. Nedir? Objektiflik. Öğretmenlerim, objektiflik demek tarafsızlık demektir. Objektiflik demek tarafsızlıktır. Ya da ölçme diliyle söyler isek öğretmenlerim, puanlama güvenirliğidir. Puanlama güvenirliğidir diyoruz. Peki o zaman bana yardımcı olur musunuz arkadaşlar? Bir ölçme aracının sizce objektifliği arttıkça, tarafsızlığı arttıkça güvenirlik de ne olacaktır? Harikasın, artar. O zaman objektiflikle güvenirlik arasında nasıl bir orantı varmış? Doğru orantı, pozitif korelasyon varmış. İşte öğretmenlerim, bize de soru buradan gelir. Objektifliği artırmak için neler yapabilirsiniz? Aa, o zaman gelelim. Objektifliği artırmak için bir, beş tane öneri veriyoruz. Ayrıntılı cevap anahtarı hazırlayabilirsiniz. Ayrıntılı cevap anahtarı hazırlama. Peki ayrıntılı cevap anahtarını hazırlamak hangi ölçme aracında oluyor? Yazılı yoklamada. Neden mi? Çünkü öğretmenlerim sözlü yoklamada cevap anahtarını hazırlayamazsınız. Boşluk doldurmalarda zaten cevaplar kısa, ayrıntılı olmaz. Diğerleri de seçenek olduğu için ayrıntılı olmaz. Ayrıntılı cevap anahtarı hazırlamak neden objektifliği arttırır soruyorum. Bir öğretmen o anki ruh haline göre değil de öğretmenlerim cevap anahtarına göre puanlarsa daha objektif olur da o yüzden diyoruz. İkincisi, isimler kapatılmalı.
Herhalde bunun neden olduğunu anladın kanka. Çünkü isimleri kapatırsanız öğrencinin yazdığına puan verirsiniz, ismine değil. Üçüncüsü, aynı kağıdı tekrar okur. Şimdi birinci okuduğunda yetmiş verdi, ikinci okuduğunda seksen verdi. Ne olacak? Bir daha mı okusun? E bir daha okudu ne olacak? E bir daha okusun. Sabaha kadar okur o zaman. Hayır. Bir kağıdın birden fazla okunduğu her durumda aritmetik ortalama alınır. Çünkü birinci okuduğunda da hata olabilir, ikinci okuduğunda da hata olabilir. Hata varsa yarıya düşürmek için öğretmenlerim aritmetik ortalamayı alıyoruz. İşte bu aynı kağıdı tekrar okuma olayına biz puanlama güvenirliği diyoruz. Peki niye bunu dediğimi söyleyeceğim. Merak etme kanka. Şimdi gel bakalım. Aynı kağıdı Zümre arkadaşına okutur. Aynı kağıdı Zümre arkadaşına okutur. Peki sen verdin yetmiş, Zümren verdi seksen. Ne yapacaksın? Yine aritmetik ortalama alınır. O zaman bir kağıdın birden fazla okunduğu her durumda aritmetik ortalama alıyoruz. Niye mi? İlk okunanda da hata olabilir, ikinci okunanda da hata olabilir. Aritmetik ortalamayı alalım ki varsa hata yarıya düşsün diye yapıyoruz öğretmenlerim. Peki biz buna ne diyoruz? Biz buna puanlayıcı güvenirliği diyoruz. O zaman bu puanlama, bu puanlayıcı güvenirliği. Hadi soru gelsin. Ali öğretmenin okuduğu kağıtları Ayşe öğretmenin de okumasına ne denir? Güzel. İki farklı hoca olduğu için puanlayıcı güvenirliği. Peki Ali öğretmen her öğrencisinin kağıdını iki kez okudu derse o zaman puanlama olur. Tek hoca puanlama, birden fazla hoca puanlayıcı güvenirliği olur öğretmenlerim. Peki sonuncusu, kağıdın tümü yerine soru soru okunur. Kağıdın tümü yerine soru soru okunur. Neden? Eğer kağıdın tümünü okuyarak giderse yüzüncü kağıda geldiğinde ne olur öğretmenim? Öğretmen yorulur. E yüzüncü öğrencinin suçu günahı ne? Ha işte bu yüzden öğretmenlerim önce bütün öğrencilerin birinci sorusunu, sonra bütün öğrencilerin ikinci sorusunu, sonra bütün öğrencilerin üçüncü sorusunu okursa, yorgunsa da herkesin aynı sorusunda yorgun olacağı için he, Yanlılık yapmaz diyoruz. O zaman bunların hepsini yapmanıza gerek yok. Birisi bile yapılsa objektiflik artar diyoruz öğretmenlerim. Ne yaptık sizlerle? Objektifliği arttırmak için ayrıntılı cevap anahtarını hazırlayabilirsin. İsimleri kapatabilirsin. Tekrar okutabilirsin. Zümreyi okutabilirsin. Ve soru soru okuma yapılabilirmiş öğretmenim. Bunlardan birisi bile yapılsa objektiflik artar. Objektiflik artarsa güvenirlik artar diyoruz. Peki objektifliği de şöyle bir kenara koyalım. Gelelim şimdi tutarlılık kısmına öğretmenlerim. Peki tutarlılık kısmını biz kendi içinde ikiye ayırıyoruz. Bunlardan birincisi iç tutarlılıktır. Öğretmenlerim, iç tutarlılığın tanımı nedir? Soruların birbirleriyle soruların birbirleriyle ve testin bütünüyle olan uyumudur. Peki bana yorumlar mısınız? Öğretmenlerim, o zaman iç tutarlılık demek eşittir soruların uyumu demektir. Soruların uyumu demektir. Peki sizce sorular benzer olursa mı uyumlu olur, farklı olursa mı? Bence de benzer olursa uyumlu olur. Peki o zaman öğretmenlerim, bir yerde sorular uyumluysa iç tutarlılık ne olur? Yüksek. Peki bir yerde iç tutarlılık yüksekse tabii ki de onun üst başlığı olan güvenirlik de ne olacaktır? Yüksek olacaktır diyoruz. Şimdi öğretmenlerim gelin bunu bir örnekle daha açık hale getirelim. Hem de birazcık kafanızı karıştırayım sizin. Bir örnek alalım. Örneğimiz şu olsun. Bir öğretmen, bir öğretmen beş ünite işlemiş ve soruların hepsini ve soruların hepsini birinci üniteden sormuş. Ve soruların hepsini birinci üniteden sormuş. Sence böyle bir durumda iç tutarlılık düşük mü yüksek mi? Evet. Hayır, yüksek. Ama hocam hadi. İç tutarlılık neden mi yüksek? Gel şimdi sana soruyorum. Öğretmen beş ünite işlemiş. Soruların hepsini birinci üniteden sorarsa sorular birbiriyle uyumlu mu uyumsuz mu? Uyumlu. E, uyumluysa öğretmenlerin iç tutarlılık yüksek deriz. Ama hocam düşük değil mi? Düşük olan kapsam kapsam. Gözü kör olmuyor sıça. Ben sana kapsamı mı soruyorum naletçik? Hemen düşük diyorum. Neyi sorduğuma dikkat etmiyorsun ki. Peki soruyorum. beş ünite işleyip hepsini birinci üniteden sorarsa o zaman ne oldu? Sorular uyumlu olduğu için iç tutarlılık yüksek.
Konuların temsil olmadığı için kapsam düşük oldu. Ha, gel yeni bir soru daha. beş ünite işledim. Öğretmenlerim beş ünite işledim. beşinden de soru sorsaydım. Sizce eşit ağırlık nasıl olurdu? Güzel, düşük, kapsam yüksek. Alo. O zaman kapsam geçerli, eşit ağırlık ters orantılı mı? Evet. Her zaman mı? Hayır. Niye mi? Bir öğretmen tek bir ünite işledi. Ve bütün soruları da buradan sorarsa sizce eşit ağırlık nasıl? Yüksek. Kapsam yüksek. İkisi de yüksek oldu. Hani her zaman ters orantılıydı derler adama. İstisnai durumlar var. İşte bu yüzden kapsam geçerli, eşit ağırlık ters orantılıdır ama her zaman değil. Genelde diyeceğiz öğretmenlerim. Merak etmeyin, bunu kapsama geldiğinde size yazacağım, anlatacağım. Peki burada bir öğretmen beş ünite işlemiş. Soruların hepsini birinci üniteden sorduğu için eşit ağırlık yüksektir. Peki eşit ağırlığın yüksek olduğunda güvenilirlik yüksek mi oluyordu? Peki güvenilirliğin alt limiti kaçtı korelasyon katsayısı? Bravo! sıfır nokta yetmişti. O zaman eşit ağırlık yüksek olması demek sıfır nokta yetmiş ve üzeri olması demektir. İşte öğretmenlerim buradan karşınıza beş tane yorum çıkar. Gelsin. Bir yerde eşit ağırlık yüksekse sorular homojen midir, heterojen midir? Örnekten destek al. Ha, doğru. Hepsi aynı üniteden olacağı için sorular homojendir. Peki sorular konu açısından tek boyutlu mudur, çok boyutlu mudur? Harika. Sorular tek boyutludur. Peki sorular benzer kapsamdan mı gelmiştir, farklı kapsamdan mı? Bravo. Sorular benzer kapsamdan gelmiş. Peki öğretmenlerim, bu bir başarı testi ise, başarı testi ise başarı testlerinde unutmayın kapsam geçerliğine bakıyoruz. Bu bir başarı testi ise kapsamı düşük mü olur, yüksek mi olur? Kapsam düşük. Güzel. Eşit ağırlık yüksekse kapsam düşük. Her zaman mı, genelde mi? Genelde nasıl bir orantıya sahiptir? Ters orantıya sahiptir. Peki öğretmenlerim, bu bir psikoloji testi olsaydı, bu bir psikoloji testi olsaydı, psikoloji testlerinde yapı geçerliğine bakılır. O zaman yapı geçerli düşük mü olur, yüksek mi olur? Güzel, yüksek. Her zaman mı, genelde mi? Genelde. O zaman doğru orantı vardır. Bunun istisnai durumunu da size yapı geçerliliğinde söylerim. Peki bir şey dikkatini çekti mi kanka? Gelir misin? Eşit ağırlık yüksekse güvenirlik yüksek miydi? He, Bir yerde güvenlik yüksekse kapsam düşük, yapı yüksek çıktı. Peki güvenilir olan bir ölçme aracı geçerli olabilir de olmayabilir de. Aha işte o durum buradan kaynaklıdır öğretmenlerim. Demek ki bizde her şeyin bir nedeni varmış. Peki beni anlayıp anlamadığınla ilgili kanka bir soru sormak istiyorum. Beni gerçekten anlamış mısın? Hem de onu gel bir bakalım. Şimdi sana bir soru gelsin. Bir uzman ilgi envanterini oluşturdu. Bir ilgi envanterini oluşturdu. Bu ilgi envanterinin iç tutarlılık katsayısını sıfır virgül yetmiş altı olarak buldu. İç tutarlılığı düşük mü yüksek mi? Çok güzel. Yüksek. Peki öğretmenlerim o zaman güvenirliği nasıl? Yüksek. Niye yüksek dedin? yetmişin üzerinde o yüzden. O zaman sorular homojen mi heterojen mi? Homojen. Tek boyutlu mu çok boyutlu mu? Tek. Benzer kapsam mı farklı kapsam mı? Benzer. İlgi envanteri başarı testi olmadığı için kapsam yorumu yapamayız. İlgi envanteri psikoloji testi mi? Evet. İç tutarlılık yüksekse yapısı da yüksektir dedik. Peki bir örnek daha vereyim. Bir uzman hazırlamış olduğu vize sınav sorusunun iç tutarlılık katsayısını sıfır virgül on beş olarak bulduysa iç tutarlılığı nasıl? Düşük. Güzel. O zaman güvenirlik nasıl? Düşük. Sorular homojen mi olur, heterojen mi? Heterojen. Tek boyutlu mu, çok boyutlu mu? Çok. Benzer kapsam mı, farklı kapsam mı? Farklı kapsam. E bu bir başarı testi. İç tutarlılık yüksekse kapsam, özür dilerim, iç tutarlılık düşükse kapsam yüksek olur. Niye mi? Soruların heterojen, çok boyutlu, farklı kapsam olduğu bir yerde kapsam tabii ki de yüksek olur. Buradan yapı geçerli yorumu yapamazsınız. Yani anlattığımın özeti şu mu? Bir yerde iç tutarlılığın korelasyonu yetmiş ve üzeri verirse buradaki yorumu yapacağız. yetmişin altında verirse tersi yorumları yapacağız öğretmenlerim. Peki bu yorumları nerede yapacağız öğretmenlerim? Unutma, test tekrar test. Hayır, hayır orada yapmayacağız. Testi yaralama K R yirmi yirmi bir Cronbach Alfa'da yapacağız arkadaşlar. Ama önce sizinle ne yaptık? Bunların ne olduğunu gördük. O zaman bir daha söylüyorum. İç tutarlılık yüksek demek sıfır virgül yetmiş ve üzeri olursa bu yorumları, tersi olursa diğer yorumlarını yapıyoruz. Şimdi ne yaptık? Duyarlılık. Birimler arası mesafenin küçülmesi. Duyarlılık artar. O yüzden güvenlik artar. Tarafsızlık arttıkça güvenlik artar. Tutarlılığın ilk başta olan iç tutarlılığı gördük. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen bu videomuzda nefes alıyoruz. Tutarlılığın bir sonraki videoda ikinci başlığıyla devam ediyoruz.